Merhaba arkadaşlar, biz bugün Mina ile nereye gittik? Nereye gittik? Teddy'ye gittik. Teddy de Ecrin Mina lol bebekli şeker aldı.
Aksine.
Ruj şeker yani. Aç bakalım.
Ay ruj şeker.
Arkadaşlar Mina ruju yiyor arkadaşlar.
Gerçek ruj.
Gerçek ruju yiyor arkadaşlar. Ruj yenilmez Ecrin Mina.
Hem yaptım çok canım çekmişti de.
O neymiş?
Ruj şeker.
Ruj şeker. Ve Mina'yı biz bugün A V M'ye getirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Anne bekle.
Ve Kaan'a göstereyim arkadaşlar. Kaan'a bakın. Araba görünce Kaan. Hoppa. Erkek. Çok eğlenceli. Eylül. Arkadaşlar Eylül de bir tane ruj şeker aldı. Göster bakayım ruj şekerini. Evet. Afiyet olsun kızlar. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Hadi eğlenme vakti.